Selam arkadaşlar, ikinci ek tercihler başladı. Bugün itibariyle tercihler başladı. 18 Ekim saat 23.59'a kadar da tercih işlemlerinizi yapmaya devam edebileceksiniz. İkinci ek tercihlerde kimler tercih yapabilecek? Öncelikle bundan bahsedelim. TYT puanı 140 ile 150 arasında olanlar tercih yapabilecekler. Yine AYT puanı 170 ile 180 arasında olanlar tercih yapabilecekler. Bir de bu yıl yapılan ilk iki tercihte tercih yaptığı halde hiçbir yere yerleşememiş olan öğrenciler de yine tercih yapabilecekler. Veya 2021 YKS sınavına girmiş, henüz hiç tercih yapmamış olan öğrenciler de yine ek tercihlerde, ikinci ek tercihlerde tercih yapabilecekler. Öncelikle tercih yapacağınız puana bakmalısınız arkadaşlar. Buna da biliyorsunuz puanlarınız yeniden hesaplandı ve okul başarı puanlarınız eklendi. ÖSYM öğrenci sayfanıza giriş yaptıktan sonra sonuçlarım kısmından YKS 2021 sonucunu görüntüle dediğinizde tercih yapabileceğiniz puanı orada görebiliyorsunuz. İkinci ek tercihlerde kullanacağınız puanınız arkadaşlar burada gördüğünüz yerleştirme puanıdır. Bu puanla tercihlerinizi yapabilirsiniz. Eğer ki meslek lisesi öğrencisiyseniz ek puanınız vardır ve ek puanla da tercih yapabilirsiniz. Ek puanla nasıl tercih yapılıyor? Bundan önceki videolarımızda bu konudan bahsetmiştik. O videomuzu izleyerek ek puanınızı kullanmak istiyorsanız yine ek puanınızla da tercih yapabilirsiniz. Ek puanınız yoksa yerleştirme puanınızla tercih yapmalısınız. Bakın bu öğrencinin mesela sadece TYT puanı var. Sizin AYT puanınız da olabilir. Sayısal, sözel, eşit ağırlık gibi puanlarınız da olabilir. Eğer ki bu türden puanlarınız varsa 4 yıllık bölümleri yani lisans bölümlerinde tercih edebilirsiniz. Ancak bu öğrencide olduğu gibi sadece AYT puanınız varsa, AYT yerleştirme puanınız varsa sadece 2 yıllık TYT puanıyla alan bölümleri tercih edebilirsiniz. Şimdi gelelim tercihlerimizi nasıl yapacağız? Hep birlikte buna bakalım. Hemen kılavuza şöyle bir tıklayalım arkadaşlar. Burada genel bilgiler var. Genel bilgileri de açıp okuyabilirsiniz. Kılavuza baktığımızda 25 TL bir ücreti olduğunu görüyoruz. Öncelikle başvurunuzu yapıyorsunuz. Daha sonra ücretlerinizi yatırıyorsunuz. Önce ücret yatırmaya çalışmayın. Şu kısımda kimlerin tercih yapabileceğine dair bilgi var arkadaşlar. Biraz önce videonun başında zaten anlatmıştık. Sizler de videoyu burada durdurarak buradaki bilgileri okuyabilirsiniz. Sadece şu birinci maddeyi okumanız yeterli. Şimdi tekrardan bu sayfaya geri döndük arkadaşlar ve tercihlerimizi yapmaya başlayacağız. Nasıl tercih yapacağız? Eğer ki 2 yıllık ön lisans bölümlerini tercih yapacaksak tablo 3'e bakacağız. Bu şekilde de bakabilirsiniz. Excel formatında var. İsterseniz bu şekilde PDF formatında da açabilirsiniz. Eğer ki 4 yıllık bölümleri tercih yapacaksanız da tablo 4'e bakacaksınız arkadaşlar.
Tablo 6C'den de hangi bölümleri ek puanınızla, ek puanınız varsa tabii ki tercih yapabilirsiniz. Buradan bakabiliyorsunuz. Şimdi tercihlerimize başlayacağız. Ön lisans bölümlerinden başlayalım. Herhangi bir ön lisans bölümünü tercih yapacağız TYT puanımızla. Tablo 3'e bakıyoruz. Hemen açalım şöyle, PDF olarak açtık. Tablo 3'ü açtığımızda arkadaşlar bakın, biraz büyütelim. En küçük puanı yazan bölümlerde bakın birçok bölümde puan görünmüyor. Yani boş görünüyor. Boş görünüyorsa arkadaşlar TYT puanı olan tüm öğrenciler bu bölümleri tercih edebilirler. Bu üniversiteyi ve bu bölümleri tercih edebilirsiniz. Eğer ki burada puanı görünüyorsa bu puanı almanız gerekiyor. Bu puanın üzerinde puanınızın olması gerekiyor arkadaşlar. Bu bölümleri bu puanın altında olanlar tercih edemezler. Eğer ki burada puanı yazan yerler boşsa herkes tercih edebilir anlamına geliyor arkadaşlar. İkinci ek tercihlerin mantığı budur. Yani puanı boş olan bölümleri TYT puanı olan tüm öğrenciler tercih edebilirler. Bu şekilde buradan arkadaşlar kontrollerinizi yaptıktan sonra ve kararınızı verdikten sonra tercihinizi nasıl yapacaksınız? Şimdi de bunu anlatalım. Tercihlerinizi ÖSYM öğrenci sayfanızdan yapacaksınız arkadaşlar. Hemen şöyle başvuru sürecindekilere geldiğinizde en altta 2021 YKS 2. ek tercih yazıyor. Buna tıklıyoruz. Açılan sayfada kimlik bilgileriniz vesaire var. En altına iniyorsunuz arkadaşlar. Tercihlerinizi buradan yapacaksınız. Tercihlerinizi yaparken bakın burada kod bölümü var. Buradaki kod bölümüne arkadaşlar tablo 3'e geri dönelim. Mesela diyelim ki siz kararınızı verdiniz. İşletme yönetimi okuyacaksınız. Adıyaman Üniversitesi İşletme Yönetimi okuyacaksınız. Burada puanı görünmüyor. Sizin TYT puanınız var ve siz bu bölümü okumak istiyorsunuz. Hemen buradan kodunu kopyalıyorsunuz. Buradaki tercih bölümüne geliyorsunuz ve kodu buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir boş yere tıkladığınızda bakın hemen karşısına hangi üniversite ve hangi bölüm olduğu geldi. Birinci tercihimizi bu şekilde yapmış olduk. Yine tekrardan buraya geri dönüyoruz ve ikinci tercihimiz neyse yine o bölümün kodunu buradan kopyalayıp ikinci sıraya buraya yapıştırıyoruz ve boşluğa tıklıyoruz. Bu şekilde tercihlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Toplamda 24 tane tercih yapabiliriz. Tercih listenizi oluştururken burada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta şu arkadaşlar. En çok istediğiniz bölümü ilk sıraya yazın. Daha sonra aşağı doğru istek sıranıza göre oluşturun. Yani en çok istediğinizi birinci sıraya, daha sonrakini ikinci sıraya, üçüncü sıraya, dördüncü sıraya bu şekilde listenizi oluşturun. ÖSYM tercihinizi değerlendirirken ilk önce ilk sıraya ne yazdıysanız ona bakar. Eğer ki ilk sıraya yazdığınız bölüm size gelmiyorsa daha sonra ikinci tercihinize bakılır. Daha sonra üçüncü, daha sonra dördüncü, bu şekilde gidilir arkadaşlar. O yüzden buradaki listenizi oluştururken en çok istediğiniz bölümleri ilk sıralara yazmanız çok önemli arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bir örnek daha verelim. Mesela adalet okuyacaksınız. İstanbul Üniversitesi'nde adalet var. Afyon Üniversitesi'nde adalet var. Ankara Üniversitesi'nde tabi atıyorum adalet bölümü var diyelim. Sizler en çok hangisini istiyorsanız ilk sıraya onu yazacaksınız arkadaşlar. Mesela İstanbul Üniversitesi'nde okumak istiyorsunuz. İlk sıraya İstanbul Üniversitesi'nin adaletini yazacaksınız. Daha sonra Afyon Üniversitesi'nin adaletini yazacaksınız. Daha sonra atıyorum Ankara Üniversitesi'nin adaletini yazacaksınız. Bu şekilde sıralamanızı yapmalısınız. Yani en çok istediğiniz bölümü ve üniversiteyi ilk sıralara yazmanız önemli arkadaşlar. Çünkü tercihlerinize bakılırken ilk sıraya ne yazdıysanız ona bakılır. Daha sonra alt tarafa yazdığınız bölümlere bakılır. Bir de şunu söyleyelim arkadaşlar. Açık öğretim bölümlerini tercih etmeniz için puanınızın olması gerekiyor. Açık öğretim bölümlerinin karşısında puanları yazıyor arkadaşlar. Eğer ki bu puanlara yetecek kadar puanınız yoksa maalesef bu bölümleri tercih edemiyorsunuz. Puanları olduğu için bu puanları almış olmanız gerekiyor. Eğer ki bu puanları alamadıysanız ikinci ek tercihlerde açıktan üniversiteleri tercih edemiyorsunuz. Tercihlerimizi yaptık diyelim. Tercihlerinizde sıralama değişikliği yapmak isterseniz de şu şekilde sıralamalarını değiştirebiliyorsunuz yerlerini. Tüm tercihlerimizi yaptık. 24 tane illaki yapmanıza gerek yok. İsterseniz 10-15 tane veya 20 tane veya 3-5 tane de yapıp bırakabilirsiniz ama ne kadar çok yaparsanız şansınız o kadar artacaktır. Tüm işlemlerinizi yaptınız. Daha sonra başvuru kontrol ve ön izlemeye tıklıyorsunuz. Daha sonraki ekranda sizden onay isteyecek. Onay butonuna bastıktan sonra tercihinizi tamamlamış oluyorsunuz. Başarıyla işleminiz ÖSYM'ye gönderilmiştir yazısını göreceksiniz ve daha sonra 19 Ekim'e kadar ücretinizi yatırdığınız takdirde işlemleriniz tamamlanmış oluyor. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sorularınız varsa videonun altına yoruma yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevaplarız. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.